Beşiktaş için belki sadece PAOK maçını konuşabiliriz.
PAOK maçı doğru.
Ciddi bir sağ bek eksikliği olduğunu çok net bir şekilde görebildik.
Tabii orada göster. Trabzon maçında kim oynayacak şimdi sence? Sağ bekte.
Bence Lens oynar herhalde yine.
Yine oynar mı?
Bence oynar. Çünkü ligde birkaç kez denendi Lens.
Evet ama
En azından ligi kurtarır gibime geliyor Lens sağ bekte.
evet.
Ama şöyle bir durum da var.
Nwakaeme'nin karşısında. Bak fikrini değiştirdin hemen.
<laughs>
<laughs>
Tabii hızlı kanatlar karşısında neler yapacak? <laughs>
Takımların çoğu şampiyonluk hedefinde olmadıkları için daha farklı bir savunma stratejisiyle oynuyorlar.
Hı hı.
Burada gösterdikleri performans yanıltıcı olabiliyor. Yani çünkü şampiyonluğa oynayan takım, büyük takım diye tabir ettiğimiz takımlar daha önde oynuyorlar. Daha geride geniş alan bırakıyorlar. Şimdi bu stoperin fiziksel olarak bu özellikleri var mı? Zihinsel olarak pozisyon alma olarak açısından bu özellikleri var mı yok mu? Hep buna bakmak lazım.
Hı hı.
Şimdi o yüzden hani Wellington bu anlamda ilk sınavını iyi vermedi. Ama bakalım yani final sınavında ne yapacak? Sonra bütün emeği mi kalacak?
Hı hı.
Ne yapıyor? Onu göreceğiz hep beraber. Ama Beşiktaş tabii çok sorunlu giriyor sezona. Yani hani Galatasaray için sorunlu dedik.
Evet.
Beşiktaş daha da sorunlu. Santfor'u yok. Sağ beki yok. Ve orta sahada da alternatifleri az.
Hı hı.
Trabzonspor maçında hangi oyuncuları tercih edecek? Necip defansif orta saha mı başlayacak? Yoksa sağ bek mi başlayacak?
Belki sağ bek başlar. Hı hı.
Ama o zaman sağ bek başlarsa bizim Lens'le ilgili yaptığımız eleştirilere karşı çıkan Sergen Hoca'ya o zaman biz ne diyeceğiz şimdi o zaman?
Bu arada Hırvatistan-Fransa maçını izlemişsindir.
Hı.
Vida oyuna sonradan girip sağ bek oynadı. Onu gördün mü?
Yok. Sağ bek.
Sağ bek sakatlandı. Vida sonradan girdi. Son yanlış hatırlamıyorsam 30 dakika veya 40 dakika.
O az da değilmiş. Hani öyle 3-5 dakika değil yani.
Yo yo değil değil. Uzun bir süre ikinci yarıda
İkinci stoper kim olacak Vida sağ bek oynarsa?
Montero olabilir mi?
Evet. Tabii de bu oyuncular çok yeni geldiler.
Hı hı.
Olabilir. Yani bir deplasman maçı için bu düşünülebilir.
Hı hı.
Yani zaten yani Lens'le Necip arası tercih yaparken Necip'in sağ kanatta alacak, oyunu kuracak, gidecek, bindirecek, bir de nefis bir orta yapacak. Onu hayal ederek oynatmazsınız Necip'i.
Yok tabii ki.
Daha rakibin akınlarına bir önlem olarak düşünürsünüz.
Hı hı.
Çünkü Lens çok zafiyet yani. Çok büyük zafiyetler yaratıyor orada.
Hı hı. Doğru.
O yüzden ben Necip tercihinin daha doğru olacağını düşünüyorum ama Necip'i tercih ederse de bu sefer PAOK maçında niye Necip'i oynatmadın diye de içimden geçiririm yani.
Bir
İçimden geçiririm.
serzeniş olabilir.